Merhaba arkadaşlar, Oyun Eserim kanalıma hoş geldiniz. Uncharted Kayıp Miras'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. İkinci bölüm olan İçeriye Sızarken bölümüyle karşınızdayım. Kanalı beğeniyorsanız abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Destekleriniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Yukarıda kartlar kısmında ve açıklamalarda eşimin kanalı Ayfer'in Mutfağı kanalına abone olup destek olursanız çok mutlu olurum. Şimdiden abone olan arkadaşlar çok teşekkürler. İyi ki varsınız. Haydi bakalım kaldığımız yerden devam ediyoruz. İyi seyirler arkadaşlar. İçeriye sızarken nereye sızacağız? Hadi bakalım. Hadi. Hop.
Hadi, seni kaldıracağım.
Chloe Nadine'e seslendi. Haydi.
Çık bakalım.
Tabii mekanikler aynıdır.
Sağ ol.
Eyvallah.
Beni izle.
Hop. Evet.
İşte o kadar da kötü değildi.
Var mı buralarda bir şeyler?
Şimdi ne yapıyoruz?
Yok.
Sabret.
Aşağıda adamlar var.
Yukarıya.
Cidden mi?
Evet. Dikkatli olmam lazım.
Güvenli olduğuna emin misin?
Hayır.
Aynen böyle. Sonra ne yapacağız? Kenardan devam.
Hadi gel. Bu taraftan.
Kenardan devam ediyoruz.
Asav'ın yerinden uzaklaşıyoruz, farkında mısın?
Duvara yapışmış vaziyette. Güzel atlayıştı. Tebrik ediyorum.
Hep geç kalmana şaşmamalı.
Mükemmel bir atlayış. Mükemmel. Buradan. Evet, devam. Çatılarda geziyoruz resmen. Başka? Hop.
Düşmanlardan saklanmak için uzun çalıları kullanın. Kullanalım.
Ben hallederim.
Hayır, ben halledeceğim.
Kobra 1'den bekle. Tamam.
Dinliyorum Kobra 1.
Derhal Pink Lotus'a gelin. Hareket var. Tamam.
Anlaşıldı Kobra 1.
İyi iş. Tamam. Şimdi nereye?
Yukarı.
Hazinemizi aldık. Burada ne var?
Pekala.
Aşağıda bir şey yok. Baktık. Aşağıda bir şey yok. Burada bir şey var mı? Yok.
Oraya gitmemiz gerekiyor. Ama pürmüz olmadan geçmemiz mümkün değil.
Pürmüz.
O zaman doğaçlama yapacağız.
Pürmüz.
En baştan beri yapıyoruz sanıyordum. Nereye gidiyorsun?
Gidip başka bir yol bulacağım. Burada bekle. Ah, gerçekten de dedikleri kadar varmış.
Neyi varmış dedikleri kadar.
İşte geliyor.
İttir bakalım. Haydi. Yavaş lan. Yavaş. Zapt edemiyor musun?
Oh, kahretsin.
Oo.
Beni öldürecek.
Özür dilerim.
Bundan sonra sandık falan yok.
Vay be, buraya düştük.
Tamam, anlaştık.
Devam edelim.
İleride.
Kahretsin.
Devam edelim. Çık yukarı. Evet, içeriye sızdık sanki. Şurada bir hazine aldık. Devam edelim yolumuza. Devam edelim.
İstersen ucuza büro malzemesi var.
İş üstünde hep konuşur musun?
Evet.
Var mı kimse? Yok. Burada da yok.
Birinden kurtulduk.
Evet. Uçurduk aşağıya elemanı. Başka?
Tam üstümüzde.
Gördün mü? Çok da kötü değilmiş. Değilmiş işte. Hayır.
Zıpla. Devam.
Bu iş çok uzun sürmez.
Nasıl yapıyorduk?
Şu bir. O da olur tabii.
Bulalım şu diski.
<laughs> Yani İlahi Nadine. Biz bilmiyor muyduk öyle yapmaya?
Çok teşekkürler canım. Arkamızı kolla, tamam mı?
Tamam.
Etrafa bakalım.
Tanrım. Sanki antika dükkanına geldik.
Bizimki boş durmamış.
Sence hepsi ne kadar eder?
Başlattığı isyanı uzun süre devam ettirebilecek kadar.
Antika dükkanı. Bakalım var mı bir şeyler.
Yok eden ve dönüştüren.
Seni rahatsız etmiyor mu? Bunlar Hindistan'a ait.
Benim savaşım değil.
Devam ediyoruz.
Sala ve de kaplan. Belki de düşündüğümden yakındır.
Başka? Hazinemizi aldık.
Kimse fark etmez.
Bayağı hazine aldık bu bölüm ya. 3 tane mi oldu?
Ben bunu alayım.
Sıradan hazine avcısı.
Fraser, gel buraya.
Hı hı. Umut vaat ediyor.
Bu kilitli.
Hallederiz.
Önce şuralara bakayım da öyle geleyim.
Fil dişi de satıyormuş. Pislik.
Şehrin manzarası.
Ha, Lakshmi, zenginlik tanrıçası.
Evet, hadi bakalım.
Ne haritasıymış?
Batı Gatlar, Hoysala bölgesi.
Lanet olsun.
Önemli değil. Zaten bildiğimiz şeyler. Kahretsin. Ah, olmadı.
Ah! Ben deneyeyim mi?
Olmaz. Ay lanet.
Kutuyu alıp gidelim işte.
Ya içinde değilse? Ah!
Açtık.
Dikkat et.
Aman diyeyim Nadine, aman. Aman.
Bu çok güzel. Siktir gitme bak.
Yakalandık.
Nadine Ross.
Nadine.
Bu ne güzel sürpriz. Aa, dikkat edin kardeşlerim. Onu sakın hafife almayın.
Bence de hafife almayın.
Asav.
Ah, olacak iş değil. Yıllara meydan okumuşsun adeta.
Çok naziksin.
Kıza mı asılıyorsun?
Hı.
Adi.
İş mi arıyorsun? Shoreline'ın başına yeni biri geçmiş.
Kim?
Sadece geçici bir şey. Üstesinden gelinir.
Tabii, tabii. Çok yazık. Senin ayarında biri işimize yarardı.
Burada da kötü adamımız bu mu?
Niye buradasın? Ve bu senin uzmanlık alanın bile değil.
Gerçekten çok hoş bir koleksiyon olduğunu söylemeliyim. Chloe Fraser. Antika koleksiyoncusuyum.
Hırsız.
Memnun oldum.
Bir hırsızla mı çalışıyorsun?
Efendim, bir sorunumuz var.
<laughs>
Ne?
Hemen geliyorum. Disk.
Ah, evet, iyi hatırlattın. En başta senin çok sıradan bir isyancı olduğunu sanmıştım.
Sonra
Ama bir şekilde Hoysala İmparatorluğu'nu bulmayı başardın. Hiç fena değil. Ama en büyük hazineleri Ganesh'in fil dişi. İşte onu bulmak hüner ister.
Ne yapıyorsun?
3 Pers istilası, 3 ayrı savaş ve onca yılın ardından kimse onu bulabilmiş değil.
Yaklaştık.
Kayboldunuz ve kaybolduğunuz bu karmakarışık labirentten çıkmayı başarabilmek için bu parçayı nasıl çözeceğini bilen birine ihtiyacın var.
sen misin?
Hoysala toplumu hakkında engin bilgileri olan birine.
Aynen öyle.
Kültür ve tarih alanında uzman birine.
Fiyatlarım çok uygundur.
Davamızı kendi ceplerini doldurmak için suistimal edecek bir asala.
Hı. Bu hayır mı demek? Hayır gibi geldi.
Cesursun. Bunu sevdim. Ama daha fazla sözde uzmana ihtiyacım yok. Vurun ve nehre atın.
Vurun diyor ya.
Gerek yok. Biz kendimiz atlarız.
Oo.
Benimle gel pencereden. İşte şimdi oldu.
Aha siktir.
Oh.
Hadi nehri geçmemiz gerekiyor.
En sevdiğim çatılardan çatılara atlamak. Hop.
Pekala. Bu taraftan. Hay anasını.
İçeri gir çabuk.
Of. Devam.
Orada ne yaptın sen öyle?
İşimizi gördü ama değil mi?
Beni satacaktın değil mi?
Buna doğaçlama deniyor güzelim. Bir de kendine profesyonel diyorsun.
Bu ne demek oluyor şimdi?
Bizi yakalamasına izin verdin demek oluyor. %50'yi hak ediyor musun emin değilim.
Biliyordum. Demek beni satacaktın. Huylu huyundan vazgeçmiyor.
Benim hakkımda bir şey bilmiyorsun.
Not ettim. Bana ihanet eden son kişi artık ölü. İşte nehir.
Evet, umarım adamın oradadır. Kahretsin. Evet, gittik iyi olacak.
Hadi!
Of.
Hemen arkamda uğraşmamalısın.
Bu biraz tehlikeli gibi. Atla!
Olamaz. Ah! Ah!
Dostum!
Sağ ol.
Gel hadi. Disk hala sende mi?
Evet, devam et.
Dikkat et.
Ah, Tanrı aşkına ya.
Size iyi uykular çocuklar.
Aynen çocuklar.
Övünmenin sırası değil, hadi.
Nereye gideceğim? Nereye gideceğim?
Şaka mı bu ya?
Nehre doğru gidiyorlar.
Onları kaybediyoruz.
Sakın durma, devam et. Çok şanslıyız.
En azından sağanak yok.
<laughs> Espri mi yapıyorsun?
Beni izle.
Nehir aşağıdan. Işıklardan kay hadi.
Of harika. Harika.
Kayıyoruz.
Of. Of. Süper. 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 Bu adamlar işi biliyor ya. Bu adamlar işi biliyor. Güzel bir manzara.
Ne durumdayız?
Nereye gidiyorlar bakalım.
Sorun yok. Bir saate varmış oluruz.
Harika.
Ganesh'in fil dişi. Hoysala'nın başkenti boşa yağmalanmamış. Şuna bakar mısın? Şans var mı?
İhtiyacım yok.
Bence fazla şans göz çıkarmaz.
Aklın hala Asav'ın o sözde uzmanında mı yoksa? <laughs> Endişelenme.
Asav Gat dağlarına varmadıysa bile ensemizde olacak. Ayrıca tonla silah, aracı ve yüzlerce adamı var.
Dediğim gibi. Boşuna endişelenme.
Bu anahtar gibi bir şey.
Olabilir. Bir bakalım. Pekala. Üçlü mızrak Ganesh'in silahıydı. Yay ve ok da Parashurama'nın ve balta da Shiva'nın hediyesi.
Shiva'nın.
Büyük savaş.
Ne?
Ganesh'in dişini kaybettiği savaştan bahsediyorum. Bana kalırsa bu sembolleri bulabilirsek dişi de buluruz.
Hiç fena değil Frazer.
Evet, Babam sağ olsun işte. Hint mitleri onun olayıydı.
Babasının kızı. Gurur duyuyordur.
Sabah oldu sayılır.
Gidip hazırlanayım. İyi işte.
Bir sonraki bölüme mi geldik? Yine bir jipe mi biniyoruz? Yine yarı açık bir dünya ama.
Vardık sayılır.
Hesaplaşmak için biraz zahmetli bir yol.
Vicdan meselesi işte, o kadar.
<laughs> Peki. Evet. Güzel manzara.
Manzara harika.
Baksana. Gerçekten garip. Güvenmediğim için üzgünüm Chloe.
Hoysala bu mu?
Hoysala. Modern bir yapı değil. Yani kesinlikle doğru yoldan gidiyoruz. Ne oldu?
Hoşuma gitmedi.
Hoşuna ne gitti ki?
Hayır. 100 kilometre ilerledik ve Asav'dan hiçbir iz yok.
Biraz olumlu düşün. Belki de onlardan öndeyizdir.
Hiç sanmam.
Fil dişini bulacağım. Asav'ı da sen hallet.
Anlaştık.
Ve bir sonraki bölüm.
Araçta buluşuruz.
Yuvaya dönüş.
Tamam.
Evet arkadaşlar, Oyun Eserim kanalında Uncharted Kayıp Miras tüm hızıyla devam ediyor. Kanalı beğeniyorsanız abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Destekleriniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Köşede kartlar kısmında eşimin kanalı Ayfer'in Mutfağı kanalına abone olup destek olursanız çok mutlu olurum. Açıklamalarda da linkleri var.
Manzara muhteşem.
Abone olup destek olan tüm arkadaşlara şimdiden çok teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.